Switch on my side, I take any lane. I switch on my core if I kill any pain.
Evet, bugün öyle bir konuyla karşınıza geldim ki gerçekten bu konu hakkında konuşmasam olmazdı ve selamlar. Ben obez eleştirmeniniz Juadis. Özellikle Tablet Reis ile ilgili yakın dönemde yaptığım iki videosundan sonra da arkadaşın az çok nasıl biri olduğunu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama bugün konuşacağımız konu nasıl olduğunun aksine birkaç tane daha yeni gelişen olay hakkında olacak. Şimdi biliyorsunuz ki ilk yaptığım eleştiride genel olarak daha öncesinde Testo Taylan'ın videosuna çıktığını ve insanlara karşı mağdur oynadığını ama aslında arka planda daha farklı birisi olduğunu göstermiştim. Yaptığım bu videodan sonra da kanalıma sahte ihtar gelince ben de kendisine ikinci bir eleştiri videosu çekmiştim ve çok sert bir şekilde cevap vermiştim. Bu arada baştan söyleyeyim, bu gibi ucubelere karşı verdiğim telif mücadelesinde bana destek olmak isterseniz yapmanız gereken şey çok basit. Abone olmak. Sadece bu kadar. Dostlarım, emin olabilirsiniz bugün özellikle Tablet Reis balonunun patladığı gündür. Çünkü yenisinin üstüne yenisini ekleyen ucubenin geçtiğimiz günlerde kendisiyle ilgili yaptığım videoya sahte telif attırmaya çalıştığını biliyor muydunuz? Evet, bayağı zamanında acıdığınız şu elemanın
Halam bize bakıyor. Annem ise işte babam vefat ettikten sonra ayrıldı bizden.
kendisini eleştirdiğim videolar ve videolardan sonraki 4-5 videoma bana dava açabilmek için gizlilik ihlali göndermişti. Paylaştığım bu videoda da ucubenin sadece kendi videolarına ihlal gönderdiğini söylesem de şakasız söylüyorum, ertesi gün bir tane daha, ondan sonraki gün bir tane daha derken yaklaşık olarak 4-5 tane gizlilik ihlali gelmeye başladı. Ben de tabii YouTube'la iletişime geçtim, gizlilik ihlallerini kaldırdım ki zaten şu anda her iki videosu da kanalımda duruyor. Yani Tablet Reis'e bugün bir şey daha öğretmiş olduk. Sinsi olan değil, bilgili olan kazanıyormuş. Hani bir önceki Tablet Reis videomun sonunda şöyle bir şey demiştim ya. Eleştiri kaldıramıyorsan da seni, senin ya da benim kanalımda hiç fark etmez, gerçeklerinle yüzleşmeye davet ediyorum. Bu sefer ihtarlarla gizliden değil, direkt olarak gel yüzüme cevabını ver. Davetimi reddettiğini de gizlilik ihlalleriyle direkt olarak göstermiş oldu ama sadece olay bunlarla alakalı değil. Çünkü tüm tuşlara basan Tablet Reis son bir kere daha şansını denemek istese bu sefer direkt olarak videoyu teliflemeye kalkmış. Biliyorsunuz ki eleştiri kanallarının genelde yaşadığı iki şey vardır. 1. Dava tehditleri. 2. Eleştiriye karşı atılan telifler. Arkadaş da kendi doğrularıyla yüzleşmekten korktuğu için olsa gerek, üstüne bir de gizlilik ihlalleri tutmayınca telif atmaya çalışmış. Ve bakın gerçekten gördükten sonra götünüzle güleceğiniz tarzdan bir telif. Hatta gelin isterseniz birlikte bakalım. Şimdi telif atarken burada YouTube sana ne diye sormuş? Tam yasal adınız, takma adlar, kullanıcı adları veya baş harfler kabul edilemez gibi bir şey yazıyor. Şimdi size yasal adınız sorulduğunda kimlikte yazan adınızı soyadınızı yazmanız lazım mantıken, değil mi? Sonuçta YouTube size yasal adınızı soruyor. Peki tablet kafa tam olarak o kısma ne yazmış biliyor musunuz?
Tablet Reis.
Bakın şaka yapmıyorum, son zamanlarda en çok güldüğüm şeylerden biri bu olabilir. Çünkü yasal adınızı yazan bir yere tablet reis yazan birinin -3 IQ olmama ihtimali %0 falandır. Oğlum yemin ediyorum gelen bir telif bildirgesine daha önce hiç bu kadar gülmemiştim. Çünkü böylesini gerçekten ilk defa görüyorum. Tablet reis diye kurduğu yalan hayatına o kadar fazla kendini inandırmış ki kendi adını soyadını tablet reis <laughs> olarak sanıyor. Oğlum şaka mı lan bu? Tabi bundan sonra YouTube'da kendisine gayet güzel bir cevap vermiş. Benim güzel kardeşim, sen salak mısın? Ben sana yasal adını soruyorum bak, tablet reis diye yazmışsın. Yasal adın, bak bana yasal adını söyle, şirket ismini değil diye geri dönüş yapmış. Bakın şakası söylüyorum.
Şöyle bir şeyi başka hiçbir yerde, hiçbir telif bildirgesinde göremezsiniz. Biri bana bugün Tablet Reis'in diğer ucubelerden farkı ne diye sorsa bundan sonra ilk göstereceğim şey bu video olacak çünkü ses kaydını alırken ayrı güldüm, telifi görünce apayrı güldüm.
Yasal adınız Tablet Reis.
Tabi sonrasında da YouTube'a cevap vermiş.
Abi kusura bakma, vallahi ismim Onurcan ya.
Diye geri dönüş yapmış ama YouTube kendisinin telifini reddetmiş. İşin daha komik ama bir o kadar sinir bozucu kısmı da şimdi başlıyor çünkü telif reddine geri mail atmış. Ve yazdığı şey ne biliyor musunuz?
Benim telif hakkımı ihlal ediyor, kaldırılmasını istiyorum.
-3 IQ'lu gibi davranan ama IQ'su daha düşük olan tablet kafasızım. İnternette herkese public şekilde paylaştığım videolar telif hakkını tam olarak nasıl ihlal ediyor? Aa, vallahi kafayı yedirteceksin oğlum bana. Yani ciddi ciddi eleman sırf yediremediği için tüm tuşlara basmaya çalışmış. Ama merak etmeyin. Bugün tuşa basma sırası bende ve basacağım iki tuş var. Alt, F4. Gerçi YouTube baba bizim için cevabı kendisine vermiş.
İtiraz reddedildi.
Juadis tahliye. Söz konusu tablet reis olunca harbiden kaybedeceğimiz masa yok ki kaybetseydik YouTube ayıp etmiş olurdu. Kısacası tablet reis'cim tüm bu yaptığın şeylerden sonra anladım ki hem kameralara oynayan bir ucubesin hem de sahte telif atacak kadar karaktersiz, ha bir de ekstra olarak gerçeklerine yüzleşmeye cesareti olmayan korkaksın. Umarım bu videoda telif atıp kendini daha fazla rezil etmezsin. Gerçi seni eleştirirken ne yalan söyleyeyim artık keyif alıyorum. Ne de olsa bu tarz bir büyüklükteki ucubeyi her zaman eleştirmiyorum. Şimdi tüm bunların yanı sıra gelelim rahatsız olduğum farklı bir konuya da. Bu konu tablet reisle ilgili değil, daha çok benim tablet reisle ilgili yaptığım videoya tepki veren Eray hakkında olacak. İçinizden Eray ne alaka lan, ne alaka oğlum dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden gelin önce bir videoyu izleyelim. Soracağım hani öyle bir kıvama getirdi beni ama merak etmeyin dostlarım. Bugün muhtemelen kendisiyle ilgili son kez.
Bak ben bir şey söyleyebilir miyim? Videoyu geçeceğim bu arada. Çünkü hani tablet reisi az çok biliyorum. Ben bu arada hani nasıl derler? Ben bu çocuğu engelledim bu arada. Hiçbir problemim vesaire falan yok bununla, bu çocukla. Ama şundan dolayı engelledim. Yani ben karşıma çıkmasını istemiyorum. Çünkü belli yani oynuyor çocuk. Yani iyi biliyor yani sosyal medyayı çözmüş. Ve bu tarza yaptığınız için bu çocuk ilgi aldığı için daha çok yapıyor bunu. Bunu yapmamamız lazım.
Öncelikle amacım Eray'la drama çıkarmak değil ki zaten kurduğu bir cümleden drama çıkaracak biri de değilim. İkinci olarak kimse benim videolarımı izleyip yorumlamak zorunda da değil. Bunları özellikle söylüyorum yoksa ESFC arkadaşlar gelip de yediremedim yazmasınlar diye. Videoyu hiçbir şekilde izlemeyip aşağıdan ilerletmeyip herhangi bir konuya hakim olmadan 5 saniye izledikten sonra belli yani oynuyor çocuk, ilgi aldığı için daha da çok yapıyor bunu demişsin de ben sana öncelikle izlemediğim videonun ana konusunu söyleyeyim dostum. Sahte ihtar konusu. Evet, Tablet Reis'in kameraya karşı oynadığını düşünebilirsin, kötü biri olduğunu da düşünebilirsin ama bunlar tamamen soyut şeylerdir. Elinde somut bir kanıt olmadan kötü biri olduğunu söyleyemezsin ve ben de seni izlemediğim videoda somut kanıtlar göstererek Tablet Reis'in kötü biri olduğunu düşünüyorduk, artık kesinleşmiş oldu gibisinden konuştum. Yani video içinde somut kanıtlar gösterip Tablet Reis'in kötü biri olduğunu söylememe ister tespit diyebilirsin, ister kanıt diyebilirsin ama birinin videosunu izlemeden bu şekilde yorum yapmak
Geçeceğim bu arada. Çünkü hani tablet reisi az çok biliyorum.
Yani Eray'ın daha iyi anlaması için bir örnek vereceğim. Önemli bir drama içindesin ama arkada arkadaşlarına GTA 5 playlist atıyorsun ve ben senin yayınına tıkladığımda durdurup "Aa zaten bu oyun oynuyor neyse ya çıkayım" demem gibi bir şey. Aslında sen orada oyun oynamıyorsun. Bir şeyler açıklıyorsun ama sadece dönen arka plandaki oyunun. Ve o yüzden de ben bu yaptığını bir gram doğru bulmuyorum, sana da yakıştırmıyorum. Şimdi devam edebiliriz.
Eleştiri bırakalım arkadaşlar.
Hayır, eleştiri yapılsın da mesela gereken kişilere eleştiri yapılsın yani, anladınız mı?
Orada. Ha.
Bu adam çok gereksiz bir
Kanka ben olsaydım yapardım ya.
şey adam yani, anladınız mı? O yüzden böyle harbiden bir şey olsaydı izlerdim de. Biliyorum yani az çok.
Biliyorum ya az çok derken benim videomu gönderdiği ihtarı mı biliyorsun tam olarak anlayamadım. Çünkü videoda bahsettiğim şey genel olarak bunlardı. Ekstra olarak da bence eleştiri gereken kişiye yapılmalı diyorsun da Testo Taylan'ın Tablet Reis'le ilgili yaptığı videoya hala da insanlar bağış göndermeye, Tablet Reis'e acımaya devam ediyorken ben neden bu konu hakkında konuşmayıp insanları bilinçlendirmeyeyim ki? Ben zaten hala da insanların kör kütük inanmaya devam etmesinden ve desteklemesinden rahatsızlık çektiğim için Tablet Reis'i eleştirdim ki dediğim gibi açıp izlemediğim video Tablet Reis'in yalanlarıyla veya yaşadığı hayatla ilgili değil, kanalıma yaptığı sahte telif saldırısıyla alakalıydı. O yüzden yaptığın şeyi sana yakıştıramadım çünkü bazen kitabı kapağına göre yargılamamak lazım Eray. Dediğim gibi amacım drama çıkarmak değil, sadece rahatsızlığımı dile getirmekti. Çünkü ben Tablet Reis gibi manipülatif kişilerin sosyal medyada insanların duygularını kullanmasını, kendisini eleştiren kişilere de sahte telif atmaya çalışmasını ne görmek ne de duymak istiyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.